Tuşlar neymiş?
Oğlum, olay çıkarmayın bir ya. Ne lan? Lan amına koyayım.
Çalışıyor çalışıyor.
Tuşlar çalışıyor mu?
Tuşlar çalışıyor. Çalışıyor abi.
Amına kodum.
Ama eksi puan giriyor bir de.
Tamam ben sikiyorum. Tamam baba da. Dağıtın lan! Dağıtın lan! Bir daha lan!
Arabaya attım.
Kim sıktı? Kim sıktı? Kim kazandı?
Abi.
Ben kazandım herhalde. Ben kırmızıyım, onu bilirim.
Ben siyahım. Oha bu ne?
Abi de aşağı düştü.
Hayır. <laughs> Niye ittiriyorsun?
Bir daha paylaşacağım Cahlul. Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Kapıda...
Just Prime.
Abi atma dışarı.
Abi ne yapıyorsunuz?
<laughs> Abi dışarı attılar beni.
Abi ben, ben, ben neredeyim? Siktir git lan.
Oh yeah.
Oha.
Redile redile. Kim kaldı abi? Mavi kim? Mavi kim? Ya konuşsana!
Söylesene lan.
Ya hayır.
<laughs>
Konuşamam.
<laughs>
Olay oyun.
Hatalı sabırlar.
Okudum bağışı.
Oh.
Okudum. Okudum.
Yine sen. İşte lan.
Açtım. Abi bu sefer saksorzum.
Aha.
Abi.
Öldü. Tamam bunu sıkıştır bak. Ben sağa gidiyorum, sen solunu, solunu kapa, solunu kapa, solunu kapa.
Oh yeah.
Heh.
<laughs> Abi inanılmaz.
Gelmeyin lan!
<laughs> Yakalayın. <laughs>
<laughs> Kevaşeler. Eh geldim sana ordum. Helalü. Alemi! <laughs>
Olay.
Geliyorum orospu çocukları!
Oha geliyor. Hayır. Abi ya. Yok abi.
Abi.
<laughs> Nasıl yaptın onu ya?
<laughs> Çok iyi geldim.
Strike attı adam ya.
Çok saçma.
Amına koydum seni çocuk.
Vurunca ne oluyor? Uçuyorsun.
<laughs> Mal oldum ha. Amına koydum piçi seni.
Kimse bana karışmıyor. İyi.
Abi niye bana vurdu?
Ortalığı karıştırın. Dair tight. <laughs>
Aa! Vurma lan.
Ya niye vuruyorsun?
Oha nereden vurdu? <laughs> Tam buradan.
Dair tight.
Oha.
Abi yirmi puan.
Ahmet Ahmet'e. Hoppa.
<laughs> Havada bir tekme daha yedi.
O da onu vurdu. Ne oluyor lan? <laughs>
Bak nasıl ittiriyor götün götün. Allah'ın sopası yok gibi.
Gelme gelme. Hayır ya yok artık.
Şey.
<laughs>
Abi kırmızı ne oldu?
Ulan hala dönüyor.
Bug'a girmiş.
Aa, Ahmet hala puan alıyor abi.
Bekle abi. Kırmızı. Bayağı
Kırmızı.
Hayır abi oynuyorum.
Güzel hile, güzel hile, güzel hile ha.
İyi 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 güzel ha.
Hayır oynuyorum abi, yayından bakın abi.
Bayağı iyi ha. <laughs> Oynuyor.
Abi yayına bakın ya.
<laughs> Vallahi.
Eyvallah on euro için çok sağ ol. Umarım herkes istediği başarıyı yakalar hocam. <laughs>
Hayır. Sağ yap, sağ, sen sol yap, ben sağ. Ha.
Ananı sikeyim.
Lan. <laughs> Sıkıştı orada dur.
Vurun. Ben alayım onu.
Hayır hayır ya.
Ben alayım onu. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ben önünü keseceğim, gel gel.
Yarrağımı kes. Al.
Abi sıkıldım.
Ya bana niye vuruyorsun oğlum?
Kes kes önünü.
<laughs>
Hayır ya.
Alayım onu ben. Alayım onu. Ay gelemiyorum.
Almasın abi, ben senin önünü keseceğim.
Ya çık yukarı çık.
Aldım. Lan.
Hayır.
Ya bana niye vuruyorsun aptal, taşağım kırıldı. Callbangers. Ya amına koyayım, daha fazla puan kasmayacaksınız lan.
Gitti kol. Abi yoruldum vallahi ya. Kazanmalıyım. Kazanmalıyım. <laughs> Seslere bak. Hala vuruyorum. Oh be.
Ne oldu şimdi?
Farkı açacağım.
<laughs> Senin ben amına koyarım.
<laughs> Ne vuruyorsun?
Babası ölür inşallah.
Abi çok zor. Dur gitme. Gel buraya.
Ananı sikeyim.
Hayır ben de. <laughs> Abi burası da çok zor ya.
Ananın avradını tekmeleyeyim. Bu ne ya? Ananı sikeyim.
Hayır.
Selamünaleyküm. Ne oluyor kanka burada? Amına kodum.
Ah!
<laughs> Ananı sikeyim.
Ya.
Ya bir kere de geç. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Kempleyeceğim.
Ah siktir yarrağımı keple.
Hayır. Geçemez ki.
Puh! Anladım abi. Kardeş birbirimize yumruk atmamaya şey yapabilir miyiz? Teşekkürler.
Tabii ki.
Anladım. <laughs> Tamam abi. Isaac hoş geldin. Buradan Doğukan'a, Ceren'e, Mehmet'e selamlar. İyi yayınlar. Çok teşekkürler.
Ulan zıplasam geçmiştim ya.
Çok teşekkürler.
Hayır yok öyle.
Ya ne yapıyorsun ya? Yunus Can Kara. Hoş geldin abi. Merhabalar tekrardan. Ya
Lan. Ne vuruyorsun, hani yoktu?
sen nerenin orospususun? Sen ne?
Hani yoktu vurmak? Lan.
Amına kodumun orospusu senin.
<laughs> Hani vurmak yoktu?
Abi bani yapamadım. Dili falan çıkıyor bir de ya.
Abi terledim yemin ediyorum ya, bu ne ya?
Aa! Neredeyse yapıyordum.
Geçtim. <laughs> Geçtim.
Hayır geçemedin. Yalancının mumu yarrağıma kadar yanar.
Abi aşağı. Durdurun bir şey yapın. Aa. Kaçırdı. Bayram
Dravaidor. Hoş geldin bro. Yuh amına koyayım, dokuz yüz nasıl yedin ya?
<laughs>
Al yarrağımı dayı.
<laughs> Yarım.
Ready'le.
<laughs> Bir klavyeye geçti.
Klavyeyle nasıl vuruyoruz lan? Hileci şerefsiz.
Kullanmayın lan klavyeyi.
Oğlum hem klavye hem şeye basmayın. Abi öyle yapıyor.
<laughs> Yasak.
Abi hileci.
Abi ikisine birden basıyor. <laughs> Orospu çocuğu bir de gülüyor.
Abi <laughs> inanılmaz.
Bitireceğim.
Aaaa!
Klavye.
Aaaa! Aaaa! Ama otuz bir çekiyor gibi görünüyorum. Birisi editleyebilir mi şu sahneyi?
Oh.
Aa!
Ya abi hepiniz hile yaptınız.
Ay.
Abi ne dojlar atıyorum şu an. Çılgın atıyorum.
Aa!
Abi.
Geliyorum.
Aa! <laughs> Ya çok kötü çarpıyor ya.
Nasıl ya? Çok mu beceriksizim ben?
Kes lan. Evet.
Ulan.
<laughs>
Vurun lan şuna. Amına kodum.
Gelin lan.
Al sana da. Allah.
<laughs> Biraz Japonca mı konuşayım? Ore wa e, na, nande nani?
Ulan.
Kaçamazsın.
Abi oyunu anlamadım ki ben.
Sanıza.
Ya vuracaksın, şeyi vurduracaksın.
Hop!
Yayıncı fokus.
Hop! <laughs> El Toro!
Bir daha bir daha. Ya
<laughs>
Aha.
abi gitti puanlar. Oley be, oley be son anda.
Ay sikiyim.
Ghostbuster olmuşsunuz. O ne demek?
Bomba var abi. Dur Ahmet'in gene bomba at.
Ya ne yapıyorsun geri? Aa! Yanlış attım.
Al abi şu da lazım olur. <laughs> O yüz puan sürü bomba atınca.
Ya niye bana atıyorsun abi?
Bana yakınsın.
Abi bunun tek işi bana bomba atmak. Ya abi. Ya bıraksana kırmızıyı. Ay ananızı bombalayayım ya.
Ah, gerizekalı.
Niye bana bomba atıyorsunuz ya?
Bombaları cari yine. Mesela şu var.
Ya niye bana atıyorsunuz da? Atma artık yeter.
<laughs>
<laughs> Ya yeter ya. Yeter ya. Dark için sağ ol abi.
Kendine var ya hiç koymadım.
Lol. Lol.
<laughs> İnanılmaz ya.
Puan jahrein. Bir şey yapın abi, bana ne vuruyorsunuz?
Ya yine jahrein jahrein başladı, sikeceğim, sus.
<laughs> Kırmızıya bakın. Güzel.
Kırmızı senin babandır.
Aa atmadı. Ha dash de varmış bir de. Ay.
Abi herif etrafında döndüm ya.
Abi çok zor ya.
Bayağı zor ya.
Aa, ben gösteriyor.
Sıfır puan.
Oh.
Görüşürüz abi.
Dışarı, dışarı gelsenize.
Görüşürüz abi ya. Görüşürüz ya.
Neredesin?
Amına kodumun.
Gelme buraya. Kameraya bak.
Amumuyum ben.
Hayır.
<laughs> Kameraya yumruk atan ki.
Yemin ediyorum.
Lan kamera niye katıyor? Kamera kaç para biliyor musun?
Yemin ediyorum iyice.
Dur ben bir dönüyorum.
Abi dışarıda geçirdim birine, çok iyi geçirdi. <laughs>
Sal beni.
Dışarıda birine çok iyi soktum tekmeyi. <laughs> Bu oyun çok iyi ya.
Çalışıp gelmiş. Oha.
Aa, oğlum bak. Oğlum bak. Burası benim evim. Host benim. <laughs>
Allah.
Suratını sikeyim ya.
Efiz.
Lan!
Kamera ben.
Gel, gel buraya gel, gel. Ya.
Kameranın önünden çekil. Oha!
Oğlum.
Oha!
Trinity yaptı, Trinity. Trinity yaptı, böyle geliyor amına koyayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Evet, gelin kokteylleri ver. Gel, sen ne istiyordun abi?
Gel buraya.
Oha geliyorum.
Ayran.
Ayran mı? Al ayran sana amına koyayım. Hop Docerino hop.
Pencereyi açın. <laughs>
Abi çok güzel.
Geliyorum tekrar, bekle.
Ne diler misin abi?
Gelme.
Abi ne diler misin?
Burası lan. <coughs> Ay.
Abi köşe yatırdım bunu ben. Bunu köşe.
Gel.
Redileyin abi artık. Ya dağılın amına koduklarım.
Yardım edin. Yardım edin. Oh. Çok saçma ya. Of, terledim valla. Ben vurdum.
Karnım ağrıyor.
Aha en sevdiğim. Mal. <laughs>
<laughs> Kimdi o?
<laughs> Ben de bu.
Helal olsun sana ya.
Mal amına koyayım ya, real mal ya.
Löp diye öldü. Puanlar. Bana bakma öyle açırıta.
yirmi, on, yüz yetmiş beş.
<laughs> Agresif geldi.
Kalkamıyorum.
<laughs> Yalnız kavga çıkarıp direkt dışarı kaçtı.
Ben gidiyorum.
Abi gelin şey sahnesini yapıyoruz. Gelin gelin gelin. Tekel tekel sahnesi yapıyoruz. Gelin abi.
Gelemiyorum. <laughs> Lan düşüyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Dışarıdan gelen kekolar kim abi? Biz, gel gel biz dışarıdan geliyoruz. Üç kişiyiz. Gel abi. Sen Ahmet abisin.
Ben koltukta.
Mavili sen Ahmet abisin.
Tamam.
Tamam mı? Karakter zaten biliyorsun. Bakkal zaten görünmüyor. Tamam mı? Ben biz adamız amına koyuruz diyen gerizekalı benim. Bana sarılan hanginiz? Biri bana sarılacak. Kim sarılacak?
Ben, ben sarılıyorum.
Tamam. Şimdi değil salak. Böyle sarılıyor ya. Abi dön bir arkanı deyip. Gel hadi gel gel.
Gel abi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Biz bunu ya <laughs>
Ne istiyorsunuz? <laughs> Erken, erken attım.
ya daha aradın mı polis var bilmem ne var ya.
Ulan!
Gerizekalı mısınız? Ya Redile ya.
Ben rolümü unuttum.
Redile sizde bir bok olmaz.
Ben rolümü unuttum ya.
My Caries. Abi niye koalisyon yaptınız? E U dört mü bu?
Bitiyor oyun çünkü sen kazanınca.
Abi inanılmaz ya. Hadi ready ready ready.
Bana kırmızıyı gösterin. Hop. Buraya getirme.
Ya ne yapıyorsunuz abi?
<laughs>
Tamam ben de sizi aldırmıyorum amına koyayım.
Kazanamazsın.
Efendim?
Kovalıyor.
Efendim?
Ah!
Amına koydum.
Abi geri ver.
<laughs>
<laughs>
Ha, bir akıllı siz misiniz amına koyayım?
Ay, bu bir şakaydı.
Sallan.
Am al amına koyayım. Nerede o? Ah, al sana tavuk. Aha, aha koydun şu an, geldi mi?
Jahrein tryhard çıktı.
Amına koduklarım sizi. Tavuk mu koydun? Al.
Bırak lan.
<laughs>
Gel lan.
Hayır atma. Ne olur. Yenisini getirdim.
Yenisini getir.
Baseball ne lan?
<laughs> Yeter ya.
Dur bir dakika bir dakika. İşi yapabiliyoruz abi.
Ya sikeceğim yapacağınız işi amına koyayım. <laughs> Sen dışarı gelsene. Dışarı gel dışarı.
Başladın artık.
Bayide artistik yapma. Dışarı gel dışarı. Dışarı. Senin amına koydum çocuk. Amına koydum. <laughs>
Kapıyı aç. Abi. Ben kapıyı açık tutacağım.
Ki ben gidiyorum ya.
Amına koydum.
<laughs>
Birader. Bir gelsene dışarı.
Gelsenize buraya.
Bir gelsene dışarı gel.
Nereye
Sen bana mı diyorsun?
Birader dışarı gel dışarı.
gittin lan sen?
Sen ne diyorsun lan?
<laughs> Gidiyorum abi.
Kapıdan yolladım yalnız.
Açtı, ne yapıyorsun burada?
Abi yurt dışına çıkan kim?
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs>
<laughs> Kaç kaç geliyorlar.
Amına koydum çocuk.
Hop.
Sen
<laughs> Vurmayın.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya siz ne yapıyorsunuz?
Açılışına girdim ya.
Ne yapıyorsunuz siz?
Yasin annemi ara.
Aa!
<laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ne vuruyor?
Sen ne yapıyorsun?
Lan yeter.
Sen ne? Ah.
Senin kafamı yardı çocuk.
<laughs> Oyun neydi o zaman bu ya?
<laughs>
Vur vur vur.
Hop. Hop. Hop eski exbolcular. Burada.
Tamam az ben kazanayım. Az ben kazanayım.
<laughs> Az kazandım, geldi mi?
Oh. Alacağımı aldım.
Burada da mı Jahrein kasmasın, iyi yayınlar abi. Eyvallah Rictus Efra, iyi seyirler sana da.
Hayır ya.
Hexa. Hoş geldin ikinci açıda. Ben kaçıyorum yoksa bunlar beni sikecek.
Yakalayın.
Görüşürüz. <laughs>
Gel.
<laughs> Yakalayın.
Vurun!
Gelme lan.
Aa!
Ya koltuğuma oturttular. İnanılmaz. Bir daha atıyor muyuz? Salak beni itmeye çalışırken öldü ya. Mal galiba ya.
Sen orada takıl abi, ben de böyle iyiyim.
Abi ne oldu ya?
Aa. <laughs> Nasıl oldu?
<laughs> Ben de anlamadım abi.
Ben bir şekilde gidiyordum ya.
Ben de anlamadım. Neyse. Kalktı benim sikim.
Tamam öndeyim.
<laughs> Haydi.
Öndeyim.
Haydi.
Herif herkesi yumrukladı ya.
Haydi uçan tekme mi atalım? Amına koydum onu yürüdü. Dağıtırım lan burayı. <laughs>
Bir, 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 dakika, bir dakika konuşalım.
Aa, <laughs> takla attım amına koy.
<laughs> O ışınlandı.
Ya bir dakika bakar mısın buraya? Sen ne yapıyorsun?
Lan.
Amına koyayım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Havada çarpışma.
Kalkmayın. Ay.
Allah.
<laughs> Kamerayı attım. <laughs> Sana da. O dışarıdaki kim?
Kameradan oynamayın.
Amına kodum ne yapıyorsun dışarıda?
Lan!
Rey, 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 Rey.
Olmadı. <laughs>
<laughs>
Kapı nerede? Kapıyı bulamadım.
Abi.
<laughs> Oha, ben de kaydım.
Gel gel.
Oh yeah.
Hadi başlat.
Gel çık abi.
Hocam bugün tost görür müyüz? Zan
Kulağım öldü.
Neydi bu? Abi inanamıyorum.
Oo kasmaca. Aman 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 aman. Klavyeye basıyorlar. Klavyeye yasak.
Abi, kanser olduysanız
Abi ben parmak değiştirdim. Orta parmağa geçtim. Hadi. Oh.
win yapamadım ya, lanet olsun.
Abi yoruldum. Sanki gerçek hayatta kırıyoruz anasını.
Kaybettik ya. Sizin yüzünüzden kaybettik.
Tam Mars'a koloni kuruyordum. Bir gecede alfabe falan değişti.
Ay. Ne oluyor lan? <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs>
Mars'a koloniyi kuruyorum, bir baktım alfabe değişmiş falan. Koloninin adını da yazmıştım bir kenara. Değişince okuyamadım.
Yoruldum ya. Bu nasıl bir oyun abi?
Kaan Gürsel hoş geldin abi. İyiyim abi, yoruldum abi.
<clears throat>
Oğlum bak gerilip siki veririm ha.
Kalk ayağa kalk.
Bir dışarı çıkabilir miyiz?
Çıkalım abi.
Dışarı çıkalım abi. Dur dur dur. Aynen aynen. Çekil.
Güzelmiş abi. Iskaladın. <laughs> Geliyorum, gel buraya.
Görüşürüz abi.
<laughs> Gel buraya. <laughs>
Görüşürüz abi.
Gel buraya. Yakalayacağım.
Görüşürüz abi.
Aa! <laughs> Ekmek kafa.
Görüşürüz.
Sonuna geldin oyunun.
Hadi abi eyvallah.
Abi.
<laughs> Siktir. Abi ben oynuyorum hala.
Sonsuzluğa düştün. Oha, yeni map geldi. Ne oldu?
Para gelmedi, ben hala düşüyorum.
Düşüp düşüp ışınlanıyorsun en üstte.